Bilirim. Safranı sarısından, reçineyi kokusundan, eksikliğini konuşmadığımız zamanlardan bilirim. Her gece bir güne hasret, ben hasretimi güneşin doğuşundan bilirim. Günler kovalar da yılları, omuzlarımda nice keder. Sevdan başta koymaz akılları. Ben yönümü yokuşundan bilirim. Mora gizlenmiş sesinden esen rüzgar esinden, şiir kesesinden, içimde var, dışımda yok oluşundan bilirim. Ne Picasso, ne Monet resmedemezdi kirpiğinin kaşına değdiği geceyi. Yerdeki karıncadan, bir kelebeğin ömründen umar aramakta neyin nesi? Ben birkaç duble rakının kısalttığı mesafeyi çok iyi bilirim. Heceli yollarında diken batsa da yüreğime, gelin arabasına yetişme heyecanınca çocuğum. Mesafeler ayazmış, boranmış, karmış. Ormanlarca yeşilden gözlerini bilirim. Görünür de aşkın mühletti kısa. Aksi yönde bir emir çıkmadıkça şair gönlümün sende karar kıldığını bilirim. Koysunlar ortaya aşka dair ne varsa, kaç omuz götürür dört kollu salımı. Yürekşem sen yüreğimde paha biçilmez arsa, yoruldukça sana yaslanırım. Yaslarım dalımı, bir yüreğin ne yol varsa gittiğini bilirim. Gecenin sessizliğini bölen, gecenin sessizliğini bölen, jeneratörün tek düze sesi kadar yakın, zaman benim, mekan senin, hasretini habbesinden bilirim. Sona erecek bir gece ile kurulan bağın ilmekleri gibi ellerimiz gök kadar boş olabilirdi ama bu bir nostalji sayıklaması değildi. Kaç gün, kaç gece iç geçirdik, ne yarın ne dün ne bugün. Biz hep mutlak bir anın içindeyiz.
Her anımda benimle olmandan bilirim. Her anımda benimle olan, zaruri ihtiyaç gibi heybeme dolan, gece uyuduğum, gündüz uyandığım, aynada yüzüne baktığım, gündüz oynadığım, gece ağladığım, her mısrada şiirime aktığın ilham dizelerinden bilirim. Bilirim. Adı sensin, bir düğüm, yaşadıkça kördüğüm, rüyalarda gördüğüm, vedalarda öldürdüğümden bilirim. Bilirim. Uzadıkça heceler, ağzımda gevceler, pusumda inceler, vicdanımla bilirim, bilirim. Sonu sensiz bir yokuş, yuvanda dur uçma kuş, geldikçe kayboluş, gittikçe varoluş. İnancımla bilirim, bilirim. Sonu var her nesnenin, uyudukça seslenin, vurdukça ensenin, tecrübesinden bilirim, bilirim. Bilmiyorum hiçbir şey. Hayatmış neyse ney, toprağa değse hey, bir emir ile dirilirim ve bilirim. Tanrı imiş tek gerçek. Mercek içinde mercek, hesapsız bir ölçek, bir gün emredecek, benimsin bilirim.